Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce SPK uyarınca verdiğimiz hiçbir bilgi al sat veya tut tavsiyesi değildir. Her kişinin yatırımları kendi inisiyatifinde, kendi sorumluluğundadır. Videomuza geçmeden önce şunu size söyleyeyim. Buradaki oranları gördüm. Hemen bunun SS'ini alayım çıkayım, buna göre yatırımlarımı yapayım. Sakın demeyin. Çünkü bunlar hangi kişi için yapılmış oranlar? Stres yönetimi ne durumunda olan, kaç yaşında olan, ne kadar bir parası olan için yapılmış oranlardır. Bunların hepsini ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Ne zaman için bu oranlar geçerlidir? Bunların anlatımını yapacağız. Döviz dediğimiz nelerden oluşuyor? Fon dediğimiz, bakın yurt dışı fonları mesela nelerden oluşuyor? Kripto para dediğimizde içerisi. Bu gibi tüm bilgileri anlatabilmemiz için videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlamadan önce de bir kontrol edelim. Eğer abone değilsek abone olup videoyu da beğenirseniz çok teşekkür ederim size şimdiden. Hemen başlayalım. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu video sizin geceleri uykunuzun kaçmasını önleyecek. Geceleri yatırımınızı yaptıktan sonra uyuyamamak, nasıl zarar ederim, neden böyle oldu diye söylenip kendi uykunuzu, stresinizi, huzurunuzu, mutluluğunuzu kaçırmamanız için izlemeniz gereken bir video. Bu video sonucunda artık riskleriniz düştüğü için zararlarınız da çok çok minimal düzeylere inecek. Aynı zamanda karlarınız da çok üst düzeylere çıkacak. Çünkü burada fondan mevduata, mevduattan dövize, dövizden hisse senedinden kripto paralara nasıl ve ne zaman geçiş yapmamız gerektiğini anlatacağım. Her zaman bu oranlar sabit olmayacak. Zaman zaman değişecek. Bunları anlatacağız. Ve karlılığınız da şu şekilde artacak. Dalgalanmalarınız olmayacak. Yani bir haftada 2 kat kazanıp ondan sonra 3-4 kat kaybedip bütün moralinizin bitme durumu söz konusu olmayacak artık. Yatırım yaptığınız köşenizdeki parayla devamlı ve düzenli, dalgalı, volatilitesi az olan sürekli bir para kazancı olacak elinizde. Bu da bu yaptığımız yatırım sepeti mantığını videosunun sonuna kadar izleyip yavaş yavaş adım adım uygulamaya geçmenizle olacaktır. Riskiniz ve zararlarınız azalıp düzenli ve devamlı karınız yükselecektir. Haydi videomuza başlayalım. Sepet mantığı yapacağız ki sepet mantığının içerisine de zıt çalışan yatırım araçlarını koyacağız. Mesela bunu biyolojide antagonist diyorlardı. Ters çalışan. Ters çalışan değerler koyacağız. Örneğin dövizle altının karşılığı olarak hisse senedi koyacağız. Dövizle altın yükseldiği zaman hisse senedi düşecek. Biz ne yapacağız? Dövizle altın yükseldi. Kar ettiğimiz zaman dövizden çıkış sağlayacağız. Bu sefer dövizle altın %30 iken dövizle altın oranımızı %10'a indireceğiz. %20'sini doğrudan hisse senedine geçireceğiz burada. Ardından tam tersi çalıştığı zaman hisse senetleri yükseldiği zaman hisse senetlerinden çıkış yapıp dövize, altına geçiş sağlayacağız. Aynı zamanda burada mevduata geçiş sağlayacağız. Yani bizim bu sepet mantığındaki şeyimiz ucuz kalan kısma geçiş yapıp aynı zamanda hem ucuzda hem pahalıda yatırımımız olduğu için pahalı olandan karla çıkıp çıktığımız o parayla ucuz olana geri geçiş yapmak ve devamlı bir sirkülasyon halinde kar sağlamış olacağız. Yani 1 ay, 2 ay, 5 sene, 6 sene bekleyip de bir hisse senedinden veya bir kripto paradan para kazanmayı hedeflemiyoruz.
Çemberimiz bu yüzden var. Sürekli olarak, sürekli olarak ucuzdan çıkıp, primliden çıkıp ucuza geçip kar sağlamaya devam ediyoruz ve sürekli bir gelirimiz olmuş oluyor aslında. Örneğin bizim Bitcoin'imiz oldu, kripto paramızda Bitcoin olduğumuzu düşünelim. Şunu da hatırlatmasını yapayım. Kripto paralardaki portföy çeşitlenmemiz nasıl olmalı? Hisse senedindeki portföylerimiz nasıl olmalı ve içeriği ne olmalı? Döviz derken neyi kastediyoruz? Fonlar, yurt dışı fonları demek bu Y'de. Yurt dışı fonlarında hangilerini almalıyız? Hangi fonları almalıyız? Nasıl bir portföyümüz olmalı? Bunları öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazarsanız bunları detaylı olarak çekeriz. Ama şimdi hem hisse senedinin, hem fonların, hem kripto paraların içeriğinden ve portföyünden bahsetmeye çalışırsak videomuz oldukça uzun olacağı ve sıkılacağınız için bunları ayrı ayrı kripto para, fonlar, hisse senedi portföyleri nasıl olmalıdır diye tek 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 çekimini yaparız. Bunları yorumda bize beğeni atarak ve yorum yaparak belirtebilirsiniz. Kripto para olayına dönelim. Kripto para Bitcoin'imiz olduğunu düşünelim. Bitcoin 60 bin dolara vurmuştu. 60 bin dolar bizim analizlerimize göre hit seviyemize ulaştıysa, yatırım limitimize ulaştıysa bu sefer kripto paralardan biz çıkıyorduk. Bakın çok yeni olan bir olay. Kripto paralardan çıkıyorduk. Geçen günkü hisse senedi düşüşlerini değerlendirip hisse senetlerine geçiyorduk. Hisse senetlerinde bir süre kaldıktan sonra şimdi birkaç aya zaten toparlanıp üst düzeylere geçmeye başlayacak. Hisse senedinde kar elde ettiğimiz zaman bu sefer bakıyoruz ki döviz düşmüş. Bu sefer de hisse senedini dövize bırakmış oluyoruz yerini. Yani biz kripto paradan para kazandık. Hisse senedinden kazandık. Döviz ve altından kazanacağız. Döviz ve altından mevduat yükselecek o sıra dövizi bastırmak için. Bu sefer dövizi bastırmak için yükselen mevduata geçiş yapıp mevduattan kazanacağız. Sürekli olarak para kazanmaya ve devamlı az dalgalı bir şekilde para kazanmaya bu şekilde devam edeceğiz. Ayrıca isterseniz sizler için şöyle bir şey de yapabiliriz. Her kişi için yatırımlar değişir. Her kişinin yaşına, stres durumuna, gelir durumuna göre biliyorsunuz ki hisselerin yatırım sepetleri oluşturulması değişir. O yüzden isterseniz sizin için yorumlarda belirtirseniz şu açıda bir video çekebiliriz. Mesela 20-30 yaş arasında kişiler için bu oranlar nasıl olmalı? 30-40 yaşındakiler için bu oranlar nasıl olmalı? 40-50 yaşındakiler için bu oranlar nasıl olmalı? Aynı şekilde aylık kazancı 3000 TL olan birisi için nasıl olmalı? 10.000 TL olan birisi için nasıl olmalı? 20.000 TL olan birisi için nasıl olmalı? Riski seven birisi için nasıl olmalı? Riski sevmeyen birisi için nasıl olmalı gibi 5, 6, 7, 8 çeşit videoda herkese hitap edecek şekilde ayrı ayrı çekeriz. Mesela siz 30-40 yaşında riski sevmeyen birisinizdir. O zaman siz bu videoyu gidip izlersiniz ve kendinize göre oranlarınız belirtilmiş olur az çok. Dilerseniz bunları da yorumlarda belirtirseniz bu şekilde bir videoda çekmiş oluruz. Şimdi biraz da içeriğini anlatmaya gelelim. Eğer böyle bir sepetimiz yoksa ve tek bir yatırımdaysak veya hiçbir yatırımda değil, sadece mevduatta faizdeysek, sadece altında veya dövizdeysek o zaman yapmamız gereken şey şu. Öncelikli olarak bu portföyü direkt bu oranları alıp kurmak değil asla.
Ucuz olanlardan başlayarak ilerlemek. Şu an ucuz olan şey, genel olarak yıllardır ucuz olan şey Türk borsasıdır. Yani hisse senetleridir. Ve şu anda zaten bir kriz neticesiyle düştüğü için hisse senetleri bir kat daha ucuz. Yavaş yavaş mevduattaki %100 ise mevduattaki bizim paramız, %100 paramızdan yavaş yavaş %10, %10, %5 şeklinde çeke çeke hisse senedinin oranlarına yavaş yavaş getirebiliriz. Tabii ki bu kişiden kişiye daha demin söylediğimiz gibi değişeceği için o oranlara izleyip videolarımızı o oranlara yavaş yavaş getireceğiz. Bu sırada hisse senetlerinin fiyatları artmaya başlayacak. Bizim hisse senedinde atıyorum ki %31 paramız oldu. Hisse senetlerinin fiyatı artıp döviz ve altın düştüğü zaman mevduatta kalan %70 paramızın %30'unu, %20'sini, %15'ini de döviz ve altına ayıracağız. Bu sefer döviz ve altınımız da olmuş olacak. Ve portföyümüzde, sepetimizde özür diliyorum, dövizimiz, altınımız, hisse senedimiz ve mevduatımız tamamlanmış oldu bile. Ardından yavaş yavaş yabancı borsalara, kripto paralara ve tahvillere de kayacağız. Şimdi buraların bir açıklamasını yapalım. Tek tek üzerlerinde duralım. Tek tek incelemesini yapalım. Videoyu kesinlikle çıkmadan sonuna kadar izleyin. Tahvil. Tahviller neden alınır? Tahvilleri neden portföyümüze, sepetimize ekledik? Bunu söyleyelim. Tahvillerle faizler birlikte çalışırlar. Bakın dövizlerle altın da aynı şekilde birlikte çalışır ve hisse senediyle de fonlar aynı şekilde birlikte çalışırlar. Ne demek? Bunu açıklayalım. Biz mevduata paramızın %15'ini, %10'unu, %30'unu nasıl istersek. Burada anlatılan oranları dikkate alabiliriz. Tabii ki %100 kullanmayalım. Kişiden kişiye değiştiği için tekrar hatırlatalım. Mevduat faizine paramızın %15'ini yatırdık. Ama mevduat faizleri düşerse biz buradan ciddi zararlar elde edebiliriz. Bu yüzden tahville de bu işi sabitliyoruz ki bunlar ters çalışıyorlar. Eğer mevduat faizleri düşerse tahvilin fiyatları artar. Veya mevduat faizleri artarsa tahviller düşer. Yani tek sadece tahvile bağlarsak mevduat faizleri yükseldiği zaman tahvil fiyatları düşer. Sadece mevduata bağlarsak mevduat faizleri düştüğü zaman tahviller yükseleceği için birbirlerini dengeleyecekler bunlar. Bu yüzden riskimizi azaltırken sürekli bir kazanç da elde etmiş oluyoruz. Aynı şekilde dövizle altın birlikte çalışıyorlar. Bunlar tahvil ve mevduat gibi birbirini dengeleyici değil, birlikte çalışırlar. Dövizle altın birlikte yükselirler. Bizler de bu yüzden döviz ve altını yatırım yaparak ikiye bölmüş oluyoruz aslında riskimizi yine. Çünkü birlikte çalışmalarına rağmen Amerika'da olan son dakika bir gelişmesiyle, son dakika bir kriziyle, olayıyla döviz ve dolar aşağı yönlü hareket edebilir hızlı bir şekilde. Bu sefer bizi kurtaracak şey altın olacaktır. Neden? Çünkü döviz hızlı şekilde düştüğü zaman, dolar düştüğü zaman altın burada güven kaynağı olarak kalmaya devam edecektir ve altın bizi burada zararımızı kurtaracaktır. Altın yukarı, döviz aşağı hareket ettiğinde ne yapacağız? Daha demin anlattığımız gibi altında kar ettik mi? Karımızı cebimize koyup çıkacağız. Hemen zarardaki kar ettiğimiz paramızı dövize yatıracağız. Ve sürekli olarak kazanç sistemimize devam edeceğiz. Gelin fonlar ve hisse senetlerine bakalım. Hisse senetleri genel olarak diğer emtialardan daha fazla para kazandırdığı için 25, 15, %40'ını ben hisse senetlerine ayırdım burada. Fonlar dediğimiz yabancı Özür diliyorum, yurt dışı yatırımları da zaten hisseyle aynı mantıkta çalışıyorlar. Burada fonlar Türk içi borsaları için de kullanılabiliyor ama ben asla Türkiye içerisinde fon almanızı tavsiye etmiyorum. Yani çok iyi yöneten şirketler, kuruluşlar var ama ben her kişinin yatırımını en iyi kendisinin yapabileceğini düşünüyorum. Eğer bizim kanalımızı takip ederseniz, analizlerimizi ve eğitim videolarımızı eksiksiz takip ederseniz siz zaten çoğu kişiden güzel bir şekilde yatırım tavsiyelerinizi, kararlarınızı kendiniz verebilip analizlerinizi yapabileceksiniz. Bu yüzden biz fonları şunun için kullanıyoruz. Zahmetsiz bir şekilde yurt dışına yatırım yapabilmek için. Neden paramızı sadece Türkiye'de tutalım ki? Yani bütün paramızı neden sadece Türkiye'ye yatıralım? En azından başlangıç olarak paramızın %15'ini, sonra bu oranlar %20, %30'lara çıkabilir getiri ve analizlerimize göre. Paramızın en azından %15'ini yabancı piyasalara yatıralım. Hepsini Türkiye içerisinde bulundurmayalım diye bu fonlar sayesinde. Çünkü fonlarla yurt dışı hisselerine yatırım yapmak çok kolay. Eğer fonlarla yapmazsanız direkt yurt dışından Apple'ın hissesini almak oldukça zor ve maliyetli olabiliyor. Bu yüzden fonlar aracılığıyla bunu yapabiliriz. Paramızın bir miktarını yurt dışına bağlıyoruz. Bir miktarı yine Türkiye içerisinde kalıyor. Fonlar birlikte çalışıyor. Ama yine de dolar düştüğü zaman yurt dışındaki fonların fiyatı düşmüş oluyor. Dolar yükseldiği zaman Türkiye'deki hisse senetlerinin değerleri düşmüş oluyor. Yine bunlar birbirini değerliyor. Hisse senetleri çok fazla arttı. Dolar düştüğü zaman ne yapıyoruz? Hisse senedimizdeki karla çıkıp yabancı yurt dışı yatırımına, fonlarına geçiş sağlıyoruz. Bir de burada kripto para ve buraya yazmadığım, aslında dahil edemediğim bir şey daha var. O da gayrimenkul. Gayrimenkuller buradan çok ayrı değerlendirilmesi gerektiği, çok ayrı analiz edilmesi gerektiği için içlerinde arsa, tarla, zeytinlik, dükkan, konut olarak ayrıldığı için aslında burada gayrimenkullere giriş yapamadım. Başka bir videoda yine isterseniz bunu da belirtin. Gayrimenkul yatırımlarında nasıl bir çeşitlilik izlememiz gerektiğini açıklayabilirim. Kripto paralara geldiğimiz zaman kripto paraları da hızlıca özetleyip videoyu bitireceğim. Yatırım sepeti mantığı bu kadar kısa videoda anlatılamaz ama sıkılmayın diye kısa bölmeye çalışıyorum. Şurada anlattığım gibi eğer isterseniz çeşit çeşit videolarıyla detaylandırmaya ve bu olayı anlatmaya devam edebilirim. Yatırımın ABC'si ve en önemli kısmı yatırımda sepet yapma ve doğru sepet mantığını bilme. Evet, bunlardan aldınız hepsinden bu oranlarda ama hisse senetlerinin fiyatı artıp doların fiyatı düştüğü zaman hisse senedinden çıkıp dolara girmediniz. O zaman bir manası yok sürekli aynı şeyde kalmanın. Bu aralarda geçiş yapıp devamlı kazancı sağlamak önemli olan. Dövizde mesela ben dolardan çok euroyu öneriyorum. Tahvil, bono, euro bond hangisi? Fonlarda ne yapmamız gerekiyor? Bunları da öğrenmeniz lazım. Bunlar için bana talepte bulunursanız videolarını çekmeye devam ederim. Kripto paraya gelince kripto parada şöyle bir şey var. Yarın kapanabilir diyorlar. Yani yarın kripto paralar tamamen piyasadan kalkar, herkesin parası batabilir diyorlar. 10 sene sonra bir bitcoin 1 milyon dolar olacak da diyorlar. Bunu bilemiyoruz. Yani bir bitcoin 1 milyon dolar mı olur 10 sene sonra, yani 20'ye mi katlar yoksa tamamen kapanır mı, bunu bilemiyoruz. Ama bildiğim bir gerçek daha var.
Eğer kapanmazsa, tarih tam kesin değil ama yaklaşık olarak 2145 yılında artık Bitcoin ve kripto para üretimi sonlanacak. Daha fazla mining yapıp üretilemeyecek. Bu da arz bu sefer talebi karşılayamadığı için fiyatlar yukarı yönlü hareket etmiş olacak. Ama kripto para gerçeğinin karşısında duramayacağımız için %10 bir bütçemizi ayırdık. Şimdilik bütün paramızı buna ayırmadık. Fakat gelişmelere göre tekrar takip edilip yatırımlar çeşitlendirilebilir. 1 milyon dolar da olabilir, tamamen kapanabilir. Ama biz bu işe karşılıksız kalamayacağımız için paramızın %10'unu da kripto paralara ayırdık. Bu yatırım sepet mantığı şu anki konjektüre göre yapılmıştır. Buradan 6 ay veya 1 sene sonra mutlaka güncellenmesi, oranların güncellenmesi gerekiyor. Bu yüzden kanalımızı takipte kalırsanız, bizlere destek olup ailecek büyümemize destek verirseniz bunları her 6 ayda bir sizler için tekrar tekrar çekeriz. Hisse portföy içeriklerini, kripto para içeriklerini, fon, yabancı fon içeriklerini ayrı ayrı detaylandırırız. Hangi hisse senetleri bizim portföyümüzde olmalı? Bunları da 6 ayda bir güncelleriz. Şimdilik kabaca anlattığımız video bu şekildedir. Mutlaka yatırımlarda sepet mantığı yapmalıyız. Tek bir hisse, tek bir şirkete bağlanıp senelerce beklemek mantıksız olur. Yatırım ve köşedeki parayla devamlı ve sürekli, sürekli olarak bir kazanç sağlamalıyız. Sürekli çarkımızı döndürmeliyiz aslında. Bu yüzden sepet mantığı çok önemli. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.